Selam. Bakın benim çok kıymetli değerli misafirlerim var.
Evet.
Al yavrum. Al annem.
Ay, sizi yerim ya.
Al yavrum.
Aa, yiyeceğim mi?
Al al al, al çocuğum al.
Yok yok, yeme yeme.
Al anneciğim al al al.
Sizi kaçaklar sizi. Siz neredeydiniz?
Orman güzeli. Orman güzeli bunların ismi.
He?
Orman orman.
Ah geçen.
Beni yorman.
Siz nerelere gitmiştiniz bakalım?
Çek çek çek.
Keçi anne. Bir daha gitme tamam kızım oralara.
Güya bunlar izini belli etmiyor. Ormandan ağrı geldik diyecekler bana büyüyünce.
Anneanne.
He.
Ha ha.
Anneanne. Anneanne.
Hani demeyecekler sen anamı büyüttün, besledin, ettin.
Anneanne. Anneanne.
Hani biz onun karnındayız demeyecekler yani.
<laughs>
Hadi lan sen de kimsin?
Bu.
Biz ormandan geldik. Ha diyecekler. Değil mi yavrum?
Uy maşallah ya.
Bunlar seni ormana götürdü değil mi anne?
Birinin adını orman koyduk, diğerinin adını pamuk koyduk.
Evet. Semihli ablası koydu.
Evet.
Aha. Zeytinlerimiz hazır.
Allah. <laughs> Dök kızım dök zeytinleri.
Evet. Evet. Zeytinler hazır. <laughs>
<laughs> Sen keçi anneciğim ne yaptın?
Yavuz.
Sen ye. Sen ye.
Keçi anne.
Dur yavrum dur dur.
Hayır hayır dayısı.
Ne?
Vallahi bak gelen ne yapıyor görüyor musun? Sıçrıyor gelen <laughs> sıçrıyor.
He, gelen sıçrıyor giden sıçrıyor.
Yapma, hayır hayır hayır.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne.
Merhaba.
Anne. Anne.
Emin emin emin. Kuzularım hadi emin hadi.
He, Elan da canı çekiyor anne.
<laughs> Hadi yavrum em bebeğim.
Bak kızım bak burada ne var kızım? Bak kızım bak kızım bak kızım.
Em yavrum em em aşkım. Uş. Gel gel yavrum gel.
Sizi gidi sizi.
Hadi em anne. Em. Em em em.
Bak annem ne var burada?
Em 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 hadi. Ay.
Bak ne var kızım burada?
Hı. Ay annelik içgüdüsü işte görüyor musunuz nasıl duruyor?
He.
Keçi hareketlidir yani durmaz yerinde normalde.
Asla.
Hadi yavrum hadi hadi hadi.
Ya yavruları burada diye duruyor işte.
He, maşallah maşallah. Heh.
<laughs> Bana bakıyor.
<laughs>
Aynen. Uş.
Ay maşallah size.
Ay yavrularım çok tatlılar ki.
Buradaki keçi durmuyor yalnız anne.
Aynen.
Dün işte beni yalancı çıkartmak için böyle insanlar elinden geleni yapıyorlar ama başaramayacaksınız canım. Bak ah, ah bunu yesen al. Uş uş uş. Neymiş 2-3 gün önce doğmuş da ben yeni gösteriyormuşum. Çünkü keçiler 2-3 günde anca yalayıp böyle bembeyaz yaparmış. Bunlar ne hikmetse bembeyazlarmış ormanda. Lan deli.
E keçi ne, nasıl doğacak?
Ben bunları alıp de orman ta tenha yerlerine mi gideceğim senin için? Seni kandırmak için.
Yeni doğmuş yavruyu.
Sen deli misin arkadaşım? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ve göbeği yeni çıkmış anasından belli bak. Bir günlük keçinin göbeğine bak kupkuru olmuş bak. Gördün mü al çubuk gibi al. Oy özür dilerim aşkım.
Ay. <laughs>
Gördün mü bir günlük bebeği?
Ya.
Kendiniz yalancısınız ya, yalanları atın bakalım.
Zaten biz kurgu yaptığımız videolarda kurgu olduğunu, şaka olduğunu söylüyoruz.
Bir de arkadaşlar ben vallahi şaka değil diyorsam doğrudur. Bakın vallahi diyorsam doğrudur bir şey. Eğer yani öyle bir şey değil mi? Zaten şaka olduğunu sonunda bildiriyorum. Yani ne olursa olsun.
Aynen öyle.
Ben de sevali bağlamış gibi yaptım. Evet, sırtımdaki seval değildi.
O da eskilerimizi canlandırmak için.
Annelerimizi canlandıracaktım ben.
Ya.
Bizim küçüklüğümüzü canlandıracaktım. Bir baktım keçi annemin olmadığını fark ettim.
Hoş.
Ya.
Allah'ım yarabbim nasıl panik yaptım.
Hele şuna.
Özlem bunu alır mısın?
Hoş, evet. Hay.
Bu görüntüyü alır mısın?
Bakayım.
Aha bıraktı ya.
Hani?
Tüh, bıraktı ama.
Bıraktı mı?
Ha gel.
Gel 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 kızım gel.
Gel. Gel yavrum.
Anneciğim kaç anneciğim azıcık oradan Yavuz'um.
Oha.
Görünmüyor ki.
Oy.
Aşkım buraya gelmen.
Evet. Bak çizi bak.
Al aşkım. Al yavrum.
Çizi, tut tut çizi, tut tut çizi.
Ay ateşe.
Aa vallahi video açık değilmiş. <laughs> Ben de çekiyorum zannettim. Hadi bir daha tut, bir daha tut, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi aşkım, hadi.
Emmeyi de biliyorum.
Heh, hadi yavrum. Uş.
Dota, sen dota.
40.000 kere maşallah.
Bak dedi.
Hayır.
Ha bak bak.
Uş.
Bak.
Yavuzcuğum dökme öyle benim.
Allah, Allah.
Bak.
Ne kadar tatlılıklar, ne kadar.
Bak dota.
Biri orman, biri pamuk. Ha, ya yaşam mücadelesi işte. Ah yavrum benim.
Kızım. Sen kız mısın? Hoş.
Dota bitti.
Oh, onlar emince ben nasıl rahatlıyorum.
Hilal. Allah'ım.
Hı.
Biri oradan geliyor, biri oradan geliyor.
Evet, tek elimle de kamerayı tutuyorum da. Hele, hele. Uş.
Anne.
Ay, doya doya izleyin.
Anne.
Bakın boynuz yerleri bile belli ha arkadaşlar. Bak. Boynuzlu olacak bunlar, boynuzlu. Bak, yuvası orada bak. Uş, hele hele. Beni de anaları bilecekler ha. <laughs> Anası kadar benimle de vakit geçiriyorlar. Hele hele. Canlıymış da titriyor da Allah'ım ya Rabbim. Hay Allah'ım ya Rabbim. Hı, em yavrum, em yavrum hadi.
Vay.
Hadi yavrum.
Hadi, hadi.
Hadi al al al.
Ay keçi annem ne kadar tatlı. Bunu ne satacağım ne de asla kesmeyeceğim arkadaşlar. Bu böyle eceliyle böyle ben de o da eceliyle öleceğiz inşallah. Ay. Hoş, ne kadar tatlılar, harikalar. Ay.
Bak bu da tatlı ya. Burada da bir tatlı var. Sen bu tatlıyı
Ey, çok tatlı, çok çok.
unuttun herhalde. Seval'le aynılar. <laughs>
Ey, kızı gördünüz mü kızı? Uş. Hı.
Oldum.
Hı.
Seval onlardan biraz büyük. <laughs> Ay anne anne.
He.
Çek çek çek. Kap kızım kap kızım kap kızım.
Evet, maşallah maşallah.
Kapamadın mı kızı?
Hı. Bu kaptı.
Bu kızım buradaki.
Bir
İşte ben <laughs> demin kızı gördünüz mü derken <laughs> evet o kız. İyi. Allah, bu aynen Coş, aynen. Bu erkek. <laughs> Allah, top kek, top kek.
Aa.
<laughs> Uş, top kek misin sen ya? Sen top kek misin ya?
Top kek. Top kek.
Evet. Hele. Oy, ano, gel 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 gel. Gel anneanne gel. Babaanne miyim ben, anneanne miyim? İkisi de.
İkisi de oldu.
Anneanne, anneanne.
Uş, hele. Hele.
Yavuz'un kafanda ne var anneciğim?
Şimdi ne öpmek istiyorsunuz değil mi bunu?
Aha.
İçinizden geçenleri duydum.
Aha.
Ne?
Aha.
Yaptı mı?
Aha.
Ne yaptı? Kaka mı yaptı?
Yok.
Gerçekten mi? Yerim onların çişini. Ne var onun çişinde? Ano, onlar tertemiz.
Anneanne, anneanne.
Ne?
Batu.
Ay yerim ben onun çişini. Yer yer.
Kes.
Yerim yer. Hele. Ne kadar tatlı. Hele bızlık atıyorlar, bızlık atıyorlar.
<laughs>
<laughs> Hey.
Nasıl kokluyor var ya ana.
Tabii aşkım benim.
Ha Yavuz'a geldi anne, Yavuz'a geldi.
He.
Anne sen Coş.
He.
Vallahi Coş ya.
He. Bakayım.
Anneanne bana at.
O Coş Coş.
Yok bu kız.
Bu şey var ya Coş ya anne.
Onun da var.
Ana onun da var ha.
Hadi. Hadi kızım. Hadi oğlum. Ay güzel annem benim.
Bu coş.
Ama keçi anne de yok onunla.
Coş.
He, o cins onlar yavrum.
Ben Coş'u burasından tanıyorum ya.
Cins onlar. Şey, ay nasıl duygularım karma karışık oldu dün gece.
He.
Oha.
Mustafa gördü.
Bu.
Anne, anne koş, anne koş. Ben biraz gerideyim tabii. Ondan sonra anne koş, anne koş. Ay nasıl heyecanlandık. Bir taraftan üzüldüm. Ben yerine hazırlamıştım. Ondan sonra sen orada doğurmasına üzüldüm. Tek başına doğum yaptı, ona üzüldüm. Kahroldum resmen. Bir taraftan bunları gördüm, sağlıklı, mutlu oldum. Sevinçten uçacaktım.
Allah'ım o duygular hepsi birbirine karıştı ya. Allah'ım nasıl bir duygu ya Rabbim. Cenneti yaşıyorum resmen. Vallahi resmen cenneti yaşıyorum. Çok güzel duygu ya. Vallahi harika yani. Hele. Uş. Ano. Ano.
Keçenle.
Ano. Ano.
Keçenle.
Ano. Hep dizlerim falan mahvoldu. Belimin ağrısına uyuyamadım. Baksanıza dizlerime. Bakın dizim mahvolmuş. Biz akşam burayı gösterdik de. Bakın buradan aşağı mahvolmuş. Belim çok kötü.
Yavuz Efe.
Durdurduk biz kamerayı, kalkamadım.
Sevdin mi anneciğim?
Mustafa kaldırdı beni.
Anne.
Oğlaklar kucağımda, yeleğimi falan çıkarttım.
Sen nasıl?
Videonun daha başı vardı aslında.
Anneciğim.
Sen de.
Çocuk açmamış heyecandan. Ay anne dedi, ben dedi çekmemişim ki dedi.
Ha, elle elle. Elle.
Sen.
Bak aşkım, bak seni aramaya geldim ya.
Elle elle.
Yavrularla gelirken oldu bak. Bu kedilerden köpeklerden ürktü yavrulara bir şey yapacak diye.
Sana.
Anam ay. Bak bak.
Anneciğim elleme tamam anneciğim.
Bak bak kafa atıyor, kafa bak ne.
Anne.
Hı hı.
Ay, keçen neye getir. Aa, o masanın üstünde de var yavrum, onu da getir.
Ne? Ha.
Hadi. Tamam getiriyor yavrum, getiriyor anne.
Gel sen gel gel. Gel sen gel gel.
Getiriyor anne. Hadi. Al yavrum, al yavrum, al yavrum. Al, al, al.
Yerde yemez.
He?
Yerde yemez.
Yemez. Hı.
Anne ne?
Anne, hele, hele, hele.
Attı.
Hele, hele.
Aşk var ya işte.
Eş. Çok tatlı. Sevali ver de.
Anne.
Keçi sütü çok faydalı. <laughs> Senin süt yetmiyor çocuğa.
Anne.
He.
Anne.
Getir. Ne?
Yemiyor.
Yemiyor. Tok ya. Hele, hele. Hele pısık atıyor hele. Hele, hele.
Küçük kafalı yine.
Valla oturun izleyin böyle bu. Başka şey değil.
Ha, vallahi bu mutluluk bu ya. Bunlar yani tarifi olmayan bir güzellik, mutluluk, sevgi.
Ye ye. Ye.
Her şey, güzel olan her şey.
Ye. Anne.
Ya ayakları çizme giymiş gibi, aynen beyaz çizme giymiş gibi. <laughs>
İşte bunların beyaz olduğunu gören arkadaş kara bir şey mi bekliyormuş? Sonuçta coş beyaz hani.
Hayır, yani ıslak olur demek istiyor. Demek ki orada bir 2-3 saat önce falan doğurmuş hayvancağız.
Islak bayağı bir durmuşlar.
Orada bayağı bir dönelenmiş. Yani doğurmuş onları tek tek kurutmuş, ayağa kaldırmış. Bayağı bir saat orada. Demek ki öğleden sonra falan mı doğurdu ne bileyim ben.
Sonuçta insanlar da normal doğduktan sonra siliniyor, temizleniyor hemen.
Aşkım. Kaçta doğurdun aşkım? Gel. Az dur Yavuz'um.
Keşke işte görseydik.
Dur yavrum. Dök içine dök. Hadi. Aferin. Gel kızım gel. Arkanı dönme gel. Gel yavrum. Gel burada gel. Gel anne gel. Aha aha. Geç anne. Aha aha. Aha aha. Aha yavrum. Aha ya.
Ya.
Anne.
Ano ne?
Oh ya oh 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 oh.
Ne? Gel, senin ağzın mı var ya? Senin bir de ağzın mı var ya?
Aha, hayvan dersin işte, anasından ayrılmıyor.
Senin ağzın mı var?
Oh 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 oh.
Sen yem mi arıyorsun ya? He? Gel otur
Anne.
Onlar yiyemez değil mi anne?
Yavuz'um, gel otur. Gel.
Yiyor.
Dur.
Siz onu
Anne.
Ano, ano.
yiyemezsiniz bir kere, tamam mı? Geç anne.
Anne.
Eşim geliyor bunları görmeye.
Benim yanıma geliyor. Benim yanıma geliyor.
He.
Gel. Tete gel.
Onlar Allah hele hele hele.
Bak bak zıplıyor ha, zıplıyor ha.
Papa.
Ha, zıplıyor bız.
Ay yaza denk gelseydi var ya oy.
Papa bir.
Bızlık atıyor bızlık. Hele. Oş.
Sever gibi kız çocuğu.
Hele. Benim kızlar akıllı. Bir kız bir erkek doğuruyor.
He.
Hele.
Ha, otur.
Yavuz otur aşkım gel. Gel yavrum.
Bak, toto.
Gel.
Oturmayacağım.
Anneannenin yanına gel annem.
Heh.
Aa bu ne Sever'i seviyor bak anne, bu kız mıydı?
Ha, otur.
He bu kız değil mi?
Ha, bu, oha. Ha, otur.
Evet o kız.
Tamam.
<laughs> Kalite kontrol.
Bu sefer tutturduk.
Anne.
<laughs>
Ha, otur.
Ne?
Hele.
Ha, otur.
Hele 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 hele.
Hele anasını kokluyor anasını.
Otur. Gel. Titi. Keçi geldi ya.
<laughs> Gel kucağıma otur aşkım gel.
Titi gel gel. Not.
Gel.
Not.
Kucağıma otur öyle izle gel.
Anneciğim.
No, sen buna çıkmayı çok seversin değil mi?
O zaman buraya gel Yavuz Efe, buraya gel.
Böyle tıkı tık tıkı tık tıkı tık yürürsün onda. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Öyle tutma anne. O bebek ya aşkım. Göbeği var onun.
O daha yeni doğdu annem, daha bir günlük.
Göbeğini acıtırız.
Al anne al. Toto.
Uş, her yerine öpesi geliyor insanın. Her yerine hele.
Anne.
Bir gün sonra 3 günlük olacak. Bir gün daha gelecek, ondan sonraki gün 3 gün olacak. Değil mi anne?
He, bak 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 kafa tutuyor bakın gördünüz mü? <laughs> Ay öyle yapıyor.
Bana geliyorlar.
Ne? Ama biz bir heyecanla ahıra girdik ki orada doğum yaptığını görürüz diye ama hüsranla sonuçlandı tabii o an. Değil mi?
Bak bana geliyor ya.
Aynen.
Yani orada görseydik belki bu kadar daha çok şey olmayacaktı ama.
Tabii. Ay, al hadi.
Anne bu buraya girdi.
Girsin çıkar.
Şey nasıl
Yam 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 yam.
O bile emdiriyor. Annem, annem oldun kız sen. He? Sen annem oldun kız.
Hadi. Mama saati, mama saati hadi.
Hadi emcikleyin hadi.
Hadi.
Emişin hadi.
Hadi.
Bir yerden ikisi beraber mi anne?
Yavrum ememez birisi geride kalır. İki memesi var ya tutacak işte.
Onu diyorum he. Ben de buradan tutturayım mı?
Abi bir.
Tuttu. Heh.
A.
Nasıl şey yapıyordu? Gel kızım.
Ben
Gel.
Topluyor galiba emmiyor.
tuttum.
Gel.
Gel.
Ben tanıdım.
Ay sen nasıl tutuyorsun, ben tutamadım.
<laughs>
Ben şey yapamam. Canını acıtırım.
Gel yavrum.
Daha minnacık be. Severden bile küçükler.
Evet.
Kızım gel böyle hadi gel. Geç annem geç.
Uş.
Geç, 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 geç.
Hı, gel.
Ay, güzel kızım benim, bal kızım benim. Uş, can kızım benim.
Ben pepe altına tan tan.
Anne, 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 anne.
Çok var herhalde değil mi?
Tot tot.
Bilmiyorum, bak göbeklerini yalıyorlar.
Yönünü sana bak.
Yapma anneciğim, gel.
Tamam.
Ay kuyruğunu yesinler.
Tamam şimdi dokunmayın, emiyor.
Yemiyor değil mi?
Emiyor ya, emiyorlar. Maşallah. Ama tabii tam profesyonel ememiyor. Onlar daha çok bebek çünkü. Biz yardım edeceğiz onlara. Hı.
Ay keçen.
Ana, aynı Seval aynı. Aldı başörtünü. <laughs>
Az. Üş, güzel kızım benim. Ama o yenmiyor yavrum. Çiçek mi zannediyorsun sen onları?
He he.
He? Sana bağlayayım mı?
Çiçek zannetti onları.
Çiçek mi zannediyorsun aşkım sen onları? Hı?
E çiçek var anne.
Yok.
Akıllı ama.
Evet gel sana bağlayayım, gel gel. Gel gel. Özlem sarı tülbentin var mı kız?
Benim mi?
Evet.
Yok.
Bunlara sarı tülbent bağlayacağız. Sarılık olmasın diye.
He.
<laughs>
Aa sarı kova. Anneciğim onu oraya bırak bebeğim.
Ey yavrum benim ya.
Bak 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 bak.
İş.
Benim yanıma oturdu ya.
Evet.
Hele hele biri de burada tekeliyor.
Anne. Hı.
Bunlar çok akıllı anne.
Evet. Rabbimden korkmayanın din imanı yoktur.
Oh, teşekkür ederim. Teşekkür.
Keçi.
Keçi gel.
Keçi gel.
Gel. Hı.
Biri Semih'in altına yattı.
Evet.
Ata.
Oy.
Onlar
Karanlık ya herhalde o yüzden mi anne?
bilmeyecek.
Gölgesine yattı bak.
Hı. Sıcaklamıştır.
Aha.
Evin içi çok sıcak çünkü.
Onlar bilmeyeceği zaman altına yapmaz.
Yapma yavrum, yapma çocuğum.
Anneciğim bırak anne.
Ano, anam, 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 anam.
Kızım tamam. Tamam annem.
Anam, hele, hele dudaklara.
Semih bana ıslak mendil verir misin?
Hele dudaklara, hele, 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 hele dudaklara, hele.
Islak mendil verir misin?
Anne, ben
Ne?
Tamam anneciğim tamam.
tutar.
Tutma, göbeğini kopartırsın.
No.
Hı. Buradan böyle sev, gel. Gel.
Oo, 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 oo.
Hı.
Teşekkür ettim.
Hı. Alttan tutma, alttan tutma. Böyle tut. Ha. Ha, ha, ha. Ha.
Anne onu bırakma düşürür.
Ha, düşürür. Ha.
<laughs>
Annesi kızıyor galiba bize.
Anne tutar.
Evet.
Ben tutar.
Gel kızım, gel kızım. Sen ne? Sen de mi emeceksin?
Ha, kalkamıyor, bak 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 bak. <laughs> Aradan çıkacak seni. Ha, bak gördün mü?
Lan?
Anne, ay ıslak mendil. Keçi anne.
Anne. Göbüş göbüş olsalar azıcık karınları çok mutlu olacak.
Teşekkür. Teşekkür.
Az kaç yavrum, hadi meme emdirelim.
Annem gel.
Hı. Heh.
Yavuz'um kaç annem, kaç anne.
Hı.
Kaç anne.
Bazı arkadaşlar sormuşlar, keçi anne ayağıyla böyle altına ittirdi ya, memeye yönlendiriyor. Levha gibi yani. Diyor ki orada meme var, gel. Em.
Ağzı hep süt oldu.
Heh, gel.
D D D D.
Gel yavrum, haydi. Hı.
D D D D D.
Haydi oğlum.
Anne.
Hı.
Aynı ikisi de Josh'a benziyor.
Hı.
Emiyor mu?
Hı hı.
Boynuzları da var ha.
Hı.
Aha. <laughs> Yaptı.
Yaptı mı?
Semih peçete getir, koş. Allah'ım ya Rabbim. Totisi varmış da neler yaparmış neler.
Bak keçenle bak bak bunu da alacak mı keçenle?
Uş. Totisi varmış da neler yaparmış ya.
Al anne.
Keçenle bunu da alacak mı? Gel.
Oğlum kağıt havlu getir lan.
Bak kızım bak bak. Bak annem bak.
Semih dörde böl de getir yavrum. Aşkım bol getirsene biraz. Semih'im hadi oynama aşkım.
Tamam tamam. Çetemi büyük.
İnci boncuk önümde. <laughs>
Orada var ya Semih'in rulodan getirsen şöyle sarsan eline.
Yavrum elindekini getirsen anneciğim ya.
Rulo.
Sar şöyle getir onu. Heh. Tamam.
Al anne.
Heh, ver. Tamam.
Şey ya ben de ruloyu diyorum.
Ne? Aha! <laughs>
Bir daha mı? Ah.
Ana elimin üstüne talih kuşu kondu.
Ah. Evet.
<laughs> Ya sen ne yaptın ya? Keçi anne dur yavrum dur. <laughs>
Abo.
Ay. O kağıt aşkım kağıt. Kağıt annem kağıt. Aa koklayacaksan burada bak.
Kağıdı da ana anne.
Ne? Ay. Allah. <laughs> Evet bok getiriyor.
Aha. Aha.
Ay. O dil de işerse sıkıntı vallahi.
Aha.
Bence onların gitti o zaman.
Aha. Aha.
<laughs> Ay.
Kaçtı ki.
Evet, çekirdek de döküldü yerlere.
Çekirdek kasesini devirdim evet.
O çekirdekleri nasıl yiyor güzel güzel. Allah'ım yarabbim meme emmiyor bu leğenden su mu içecekmiş? Hele şuna hele. Hele. Heh.
Yaramazlık yapıyorlar.
Tabii. Aynen. Çocuk onlar. Onlar çocuk.
Daha bebiş bebiş.
He. Çocuk onlar çocuk.
Oş.
Hı. Hı.
Allah'ım yarabbim ya.
İşte üf.
Ay, bu erkek.
Senin burada mucize çok.
<laughs> Ey çok tatlı bunlar, çok tatlı.
Keçi anne buraya gel anneciğim.
Ne?
Ey.
Ne?
Nereye gider? Hayır aşkım. Cız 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 cız.
Ay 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 yanar.
Soba yanıyor aşkım. Yanarsın bebeğim. Yanarsın yavrum. Kuzum benim. Bal kızım.
Evet sese bak.
Sen çok tatlısın. Gel.
Yapıyor.
Haydi su iç hadi. İyi iyi diyorlar. İyi iyi.
<laughs> Allah Allah Allah.
Heh. Heh. Heh.
Bunları bir battaniye yap da üşümesinler. <laughs>
Ben bunları üstüme örteceğim. Pamuk ya bu.
Bal.
He, aslında yatıp uyuyalım onlarla valla.
Erkek orman, kız pamuk.
He.
Pamuk.
Normal ya.
Pamuk. Bu pamuk.
Pamuk.
Allah düğme gözlü yine, gözleri de var hele.
<laughs>
<laughs> Hele. Ay, sağlıklı görünüyorlar mı?
Alma. Maşallah maşallah.
Tabii hareketlerinden de belli olur yani sağlıklı göründükleri.
He he. Sağlık şey olmasa zaten onlar kalkamasaydı annesi orada bırakırdı bir tanesini.
Ay Allah korusun.
Ama baksana o da kendine gelememiş. Siz gelmeseniz de orada dururdu değil mi?
Ay. Ay donardı bulamazsaydı. Çünkü çok soğuk vardı.
Buraya gel keçi anne.
Gel yavrum.
Gel kızım. Gel kızım.
Oş.
Gel kızım.
Alo, hadi sırtıma çıkın hadi. Çık sırtıma hadi. Hadi. Bu bağ sırtımda büyüdü hadi.
<laughs> Coşkun gibi.
Ha.
<laughs>
Hele hele. Anam tekmek atasın sonra burnumu kırarsın ha. Uy.
Ay tekmelemeyin anamı.
Ano bunun tekmeği var ya. Allah'ım ya Rabbi. Hiç hissedilmez bile. O kadar minnak bu, o kadar.
Keçi anne evi dolaşıyor. Anne anne yanmasın bir tarafa.
Evet. Yok gel yavrum gel. Gel.
Gel kızım gel.
Gel aşkım. Gel yavrum.
Gel kızım gel.
Hele hele. Allah gözleri varmış da görüyor da ya Rabbim bunların her şeyi var. Ya Rabbim Allah'ım. Allah'ım. Bir öpücük ver. Öpücük verin. Hadi. Öpücük ver öpücük.
O başka şey almasınlar senden.
Öpücük ver. Oh. Bak eğittim ben bunları, öpücük veriyorlar, gördünüz mü? Değil mi kız?
Evet. Evet.
Ha eğittim ben. <laughs> Evet.
Anasının karnından başladı eğitim.
Allah'ım ya Rabbim.
Anne anne sobayı
Yok yok yaklaşmaz. Gel annem. Gel küçük annem.
anlamaz ki.
Vallahi cız olursun cız.
Onun boynuzlarının şeyi normal mi o?
Doğum sancısına da benzemez. He?
Şuraları normal mi onun öyle?
Bu yaşlı yavrum, yaşlı. Çok yaşlı. Neyi? Boynuzu mu?
Şu şey kırık gibi ya.
He. Eğri büğrü işte.
Bir de şunları diyorum ben.
Tam kırık gibi.
He kırık gibi.
Kırılmıştır, öyle durmuştur sonra da.
He.
Tabii boynuz vuruyorlar ya birbirlerine. Ama oval olmuş artık, gitmiş yani, keskin değil.
İşte.
Yeni kırık değil. Değil mi aşkım?
Eski eski.
Abri diyorsun değil mi?
He he.
Kesik gibi. Hı.
Gidin yüreğimin be.
Kaç yaşındadır bu şimdi?
Bu mu? Sen kaç yaşındasın? Bak bu küpesinden biliyorlar onun kaç yaşında olduğunu.
He.
Ama şey çil atmış yani yaşlı olduğu belli oluyor.
Yani 40 yaşında yoktur herhalde.
Yok canım. Aa, olabilir çünkü hayvanlar 7 yaş atıyormuş.
He.
O köpekler için mi geçerli bilmiyorum. Emme böyle durur.
Kedi için o. Kedi kedi.
Uş.
Dur bakayım keçilerin şeyine bakmam lazım benim.
Bak göbeğini nasıl yalıyor hayvan.
Yorumlara yazarsanız.
Seviniriz. Biz sizleri öpüyoruz. Bunlarla biz böyle vakit geçiriyoruz.
Evet.
Vakit geçirelim. Uş, çok tatlı bunlar.
En güzel şey. Dünyadaki en güzel şey vallahi.
Evet, en güzel mutluluk bu. Allah'ım yarabbim. Uş. Heh. Şimdi
Abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz.
evet, bol bol like'larınızı.
En az 20.000 like bekliyoruz.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi coşkuyu verin siz de coş. Coş gibi coşturun siz de.
Bunları da hep beraber büyüteceğiz. Evet. Ay çok tatlı bunlar.
Evet. Siz de coş gibi coşturabilirsiniz beğenmeleri, izlemeleri.
Harikalar. Evet, sayfamı coşturun arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Semoşumla kalın.